Bu videoda on sekiz volt lityum pilli sekiz yüz Newton metre yüksek torklu şarjlı matkap incelemesi yapacağız. Hemen başlayalım. Bu matkap normal matkaplardan biraz farklı. Arabaların bijon anahtarlarını bile sökecek kadar güçlü olduğunu iddia ediyor. Birazdan onun da denemesini yapacağız. Şimdi öncelikle kutudan neler çıkıyor bir onlara bakalım. Kutudan şarj adaptörü, dört tane lokma takımı, iki tane pim, bir tane de bunları sabitlemek için silikon bir parça çıkıyor. Bunların nasıl kullanıldığını, ne işe yaradığını birazdan göstereceğim. Bir tane de ekstra Amerikan fişlerini prize takmaya yarayan bir adaptör göndermişler ama buna zaten gerek yok çünkü Türkiye'deki prizlerle uyumlu adaptör zaten gelmiş. Satın alırken dikkat edilmesi gereken bir şey var. Ben linkteki set üçü aldım. Set üç olan da bu lokma takımları var. Set birde mesela bu yok ya da set iki miydi dört müydü? Ondaki de Amerikan uçlu adaptör gönderiliyor. Bunlara bir dikkat edin. Benim şu an videosunu çektiğim şey set üç. Şimdi şu lokma takımlarından bir tanesini takıp birkaç tane test yapalım. Ondan sonra gerçek testlere geçeceğiz. Her dört lokma takımının ucu da kare, burası da kare. Şuradaki delikler birbirine bakacak şekilde bunu takıyoruz. Tak diye oturuyor. Böyle kolay çıkmıyor zaten ama yine de bunu emniyete almak istiyorsak şu pimleri takıp ve üzerine şunu geçirirsek burayı sabitlemiş oluruz. Artık bu hayatta çıkmaz. Şimdi bir çalıştıralım. Şu an ilk geldiğinde kilitli pozisyonda geliyor. Sıkma, sıkma modunu aldığımda da sistem çalışıyor. Baya güçlü. Acayip yüksek bir tork var. Böyle elimi acıttı. Şurasında bir tane ışık var. Bu kendi kendine açılıyor, kendi kendine kapanıyor. Güzel özelliklerinden bir tanesi de burada hız ayarı var. Yavaş yavaş basıyorum. Şu an en yavaş kademede çalışıyor. Biraz daha basıyorum. Hız arttı, yine arttı, yine arttı, bir daha arttı. Saydığım kadarıyla beş tane hız kademesi var ve elimi çektiğim an direkt duruyor. Durma hissi de çok iyi ve acayip güç hissettiriyor. Şimdi şurada bir buton var. O butona bastığımda da hız mı tork mu önemli olsun diye bir seçenek. Şu an daha yüksek hızla dönüyor. Tekrar bastığımda, yani L E D, buradaki L E D yandığında da daha yüksek tork alıyor.
Bunu hissettiriyor. Diğer tarafa alalım. Yani vidayı gevşetme, sökme tarafına aldığımızda da şöyle bir seçenek var. Böyle basarsak sürekli dönüyor. Sökme tarafına alıp butona basarsak şuradaki led yanıyor. O ledin yanması da boşu boşuna dönmemeyi sağlıyor. Yani herhangi bir yükse boşuna dönmüyor. Yani vidayı çıkarıp yere düşürmüyor. Böyle bastığım halde dönmüyor. Ama böyle tutup bir güç verirsem bu sefer devam ediyor. Yani sökmeye çalışıyor. Güce bindiğinde devam ediyor. Güç yoksa vidayı çıkarıp boşu boşuna dönüp yere düşürmüyor. Şimdi diğer uca bir geçelim. Bu normal civata gibi şeyleri sökmek için ya da somun gibi şeyleri sıkmak için kullanılıyor. Diğerleri de bunların biraz büyüğü. Şimdi şuna gelelim. Esas bunu daha çok kullanacağımı düşünüyorum. Tekrar bunu takıyorum. Burayı taktık. Şimdi buradaki güzel özelliklerden bir tanesi de şu uç. Bu uçla biz normalde şöyle matkaplarla yaptığımız her şeyi bununla da yapabiliyoruz. Bunu şöyle geriye çekip matkap ucunu takıp bunu tekrar çekersem burada kilitliyor. Şu an artık çıkması mümkün değil ki şuradaki pimi de takmadım şu an için. Bu haliyle normal bir şu matkabın yaptığı işi de yapıyor. Sadece matkap ucu değil, bunu çıkarıp bu tip altıgen uçlu diğer uçları da buraya takıyorum. Şöyle çektiğimde zaten oturuyor. Şuradaki ucu değiştirerek herhangi bir tornavida ucu takıp yine bunu vida sıkmak için, vida sökmek için de kullanabiliyoruz. Son olarak nasıl şarj olduğunu da göstereyim. Ondan sonra testlerle devam edelim. Şarj etmek için de şuradaki beyaz tuşa basıp bunu çektiğimizde pilimiz ayrılıyor. Şurada bir adaptör girişi var. Adaptörümüzü buraya takıyoruz. Bu arada adaptörü bayağı hafif ama kendisi çok ağır. Çok sağlam hissi veriyor. Adaptörü de bir o kadar hafif. Fişi taktığımda şarj olurken kırmızı yanıyor. Şarj bittiğinde yeşil yanıyor. Şu an şarjı demek ki tam değil. Şimdi bu ucu taktım. Tornavida ucunu da takıyorum. Şöyle kilitlendiğinden emin oluyorum ve ilk testimizi yapalım. Tekrar sökelim. Gerçekten çok güçlü. Yani dokunur dokunmaz hemen gücünü hissettiriyor. Vida dışında başka bir şey deneyelim. Mesela şöyle bir aletimiz var. Bu buraya direkt oluyor muymuş? Evet, bu buraya direkt oluyor. Bu da vida deliği açtığımız yere kafa yapmak için.
Buraya yuva açtık. Tekrar vidamızı takıp diğer ucu değiştirip hemen tekrar bir vidamızı takalım. Aşağıya delmesin diye şöyle biraz açılı yapayım. Evet, şu an vidamızı da direkt oraya oturtabildik hemen. Evet, arkadan da vida çıktı. Şu sökerken boşa dönme olayını deneyeceğim. Evet, şu an boşa dönme engelleme özelliği açık. Evet, şu an hala bastığım halde boşa döndüğünü hissetti ve gerçekten vidayı düşürmedi. Hemen söküp alabildim. Bu özellik gerçekten çok güzelmiş. Yani boşu boşuna dönüp bir şeyleri yere düşürmüyor. Bunun dışında bir de şununla deneyelim. Ben bunu genellikle tahtalarda ya da üç boyutlu yazıcıdan çıkardığım parçalara delik açmak için kullanıyorum. Şimdi buraya bir delik açarak devam edelim ama onun için şöyle bir sanki düzenek hazırlasak daha iyi olur. Evet, şimdi buna bir delik açalım. Çatır çatır sesler geldi tahta. Evet, acayip bir şekilde çok güçlü. Masayı sallıyor böyle, acayip gücünü hissettiriyor. Güzel bir şekilde delik açtık. Bir de normal matkap ucu deneyelim. Bunu çıkarıyorum. Duman çıktı. Bu ahşap ucu değil, o yüzden <laughs> duman çıkardı. Ama tek dokunmayla bunu da deldi neredeyse. Şimdi bu matkap normal matkapların yaptığı işi yapıyor. Herhangi bir yere delmek, vidalamak, vidayı sökmek. Vidayı sökme işini çok iyi yapıyor. Yani orada duruyor ve aşırı güçlü normal matkaplardan. Ama esasen benim işime yarayacak kısmı şu olacak. Normalde şu şekilde sıkmamız gereken civata başları ya da somunları bu çok hızlı bir şekilde ve çok güçlü bir şekilde yapabilecek. Normalde bu işlerde biz nasıl şeyler kullanıyoruz? Şu tip takımlar var. Bununla elimizle falan yapıyoruz bunu. Ya da şöyle ayarlı olanları var. Bunlarla yapıyoruz. Ya da arabalar için mesela şu şekilde olanlar var. Birazdan arabalara geleceğiz.
Bunların yerine artık doğrudan bunu buraya takıp çok hızlı bir şekilde yapacağız. Şimdi benim şu an üzerinde çalıştığım bir tarım makinesi projesi var. Onun tekerleklerini bir söküp deneyeceğim. Sonra da arabaya ineceğim. Şimdi bu tarım makinesinde kullanacağımız teker bazen söküp takmak gerekebiliyor. Ofis ortamına her ne kadar uygun olmasa da bazen böyle işlerde yapıyoruz. Şimdi bu uç doğrudan buna oluyor. Zaten üç tane bu şekilde uç vardı. Bir tane de genel maksatlı uç vardı. Arabalara da oluyor bunlar. Şimdi bir takıp deneyelim. Sökme tarafına aldım. Anında söktü. Aslında bayağı sıkılıydı bu. Şimdi tekrar takalım. Acayip sağlam bir şekilde sıktı. Çok sağlam ve burası ısınmış, yani gerçekten acayip güçlü. Gücünü çok iyi hissettiriyor. Şimdi iki farklı aracın bijonlarını sökmek için otoparka iniyorum. İlk denediğim aracın bijonlarını rahat bir şekilde söküp taktı. Buraya kadar hiçbir problem yok. Ama ikinci denediğim aracı sökemedi. Sonra ben elimle sökmeye çalıştım. Elimle sökemedim. Sonra bayağı güç uyguladım. Yine sökemedim. Üstüne çıkıp zıpladım. Yine sökemedim. Dolayısıyla orada bir sıkışma olmuş sanırım. Ben elimle de açamadım. Bu matkap da orayı açamadı. Buradan çıkardığım sonuç şu. Binek araç dediğimiz araçların bijonlarında eğer ciddi bir sıkışma yoksa, benim ikinci denediğim araçtaki gibi, o zaman söküp takabiliyor ve bir problem yaşamıyor. Diğer her türlü somun, civata tarzı şeyi zaten söküyordu. Bu arada tam videoyu çekerken de yeni sipariş ettiğim dolaplar gelmişti. Orada birkaç tane problem vardı. Onların deliklerini açarken kullandım. İlk defa da bir işe yaramış oldu gerçekten. Şöyle kısaca bir toparlayayım. Eğer bir matkap ihtiyacın varsa ve bir matkapla birden fazla iş yapmak istiyorsan ve aynı zamanda güçlü olmasını istiyorsan bu matkap sana uygun olabilir. Matkabın linkini de açıklama kısmında bıraktım. İstersen oradan da detaylı bilgilerine bakabilirsin. Bu video için anlatacaklarım bu kadar. Atölye ekipmanlarıyla ilgili incelemelere devam edeceğim. Eğer özellikle incelenmesini istediğin bir atölye ekipmanı varsa yorumlar kısmında bana iletirsen sonraki videolar için onları da incelemek için isteyebilirim. Kendine iyi bak. Sonraki videolarda görüşmek üzere.